Fagor kontrol ünitesi 8055 torna kontrol ünitesi çalışır vaziyette satılık, bilginiz olsun. Hareketleri göstereyim. Çalışır vaziyette. Genel her şey gözüküyor. Şeyi satıyoruz, kontrol ünitesini. Ana menüler falan hep çalışıyor. Buradan özelliklerini de göstereyim size. Power Supply modülü 2 eksen şu anda açık. 8055 i LF diye şeyi software'da da 4 eksene kadar kontrol edilebiliyor. Normal IP adresleri vesaire tarzında hepsi burada çalışır vaziyette. Biz bunu sökeceğiz şimdi. Ona göre satılıktır. Bilginiz olsun.